Türkiye'de gazetecilerin ödediği bedelin yanında bir hiçtir. 3 ay yattık. Bundan şikayet edecek değiliz. Bu kadar içeride yatan gazeteci, bu kadar bunun bedelini ödemiş insanlar varken, bakın cebimdeki mendil Abdi İpekçi'den gelen mendil, kızının gönderdiği mendil. Bu meslek, bu haberleri yayınlayabilmek adına, basın özgürlüğü adına ölüm bedelleri ödedi. Onun için bizimki onun yanında elbette bir hiç ama dünyaya ses verebildik, direndik, sizler sayesinde dik durduk, sonuç aldık ve gördüğünüz gibi bize her türlü iftirayı, her türlü tehdide rağmen bugün karşınızda o haberleri savunabilecek noktaya geldik. Bir grup insana teşekkür borcumuz var. Öncelikle burada o küçücük çadırdan bize umut aşılayan umut nöbetçilerimize teşekkür etmek istiyoruz. Küçücük bir çadırın koskoca bir sarayı dize getirebileceğini gördük burada. Ve bununla gurur duyuyoruz. Gazetemiz arkamızda durdu her dakika. Gazetedeki arkadaşlarımıza, avukatlarımıza teşekkür ediyoruz. Vekiller hiç bizi yalnız bırakmadı. Onlara teşekkür ediyoruz. Sizlere ilginizden dolayı teşekkür ediyoruz. En önemlisi ailelerimiz hep yanımızda oldular. Eşlerimiz, çocuklarımız, annelerimiz koşturdular bizler için. Onlara teşekkür borçluyuz. Ceza İnfaz Kurumu çalışanları çok iyi davrandılar bize. Onlara teşekkür ediyoruz. Jandarma keza çok iyi davrandı. Herkesten yakın ilgi gördük. Şunu söylemek zorundayım. İçeri girerken bir tek şey diliyordum. O bizi buraya tıkan nefret, kin, öfke bizim içimizde salmasın, bizi zehirlemesin ve biz zehirlenmeden çıktık. Kin duymuyoruz, öfke duymuyoruz ama mücadele etmeye çok kararlıyız. Eskisinden de yüksek bir sesle, daha yüksek bir sesle kendimizi savunmaya devam edeceğiz. Henüz bitmedi. Biz tahliye olduk ama biliyorsunuz davamız devam edecek. Bu bir basın özgürlüğü davasıdır. Biz çıktık, 30'u aşkın meslektaşımız içeride. Diliyorum ki bu karar onların da yolunu açacaktır. Onların mücadelesinin takipçisi olacağız sonuna kadar.